Arada trafik cezaları ile ilgili düzenlemeler de gündemde. İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu da geçtiğimiz yıl yaklaşık altı yüz doksan bir kişinin sürücü belgesinin iptal edildiğini açıkladı ve dört yüz altı bin ehliyete alkollü araç kullanma, yirmi bin ehliyete ise uyuşturucu madde kullanımı nedeniyle el konulduğunu açıkladı.
iki bin yirmi dört yılında yaklaşık altı yüz doksan bin kişinin sürücü belgesi iptal edildi. İçişleri Bakan Yardımcısı Münir Karaloğlu, Meclis Adalet Komisyonu'nda trafik cezaları teklifine ilişkin milletvekillerine mevcut verilere dair bilgi verdi ve onların sorularını yanıtladı. Müniroğlu, geçtiğimiz yıl Türkiye genelinde altı yüz seksen dokuz bin dokuz yüz kırk altı kişinin ehliyetinin iptal edildiğini söyledi. dört yüz altı bin ehliyet alkollü araç kullanma, kırk iki bin ehliyet alkol metre cihazını üflemeyi reddetme ve yirmi bin ehliyetse uyuşturucu madde kullanımı nedeniyle iptal edildi. iki bin yirmi dört yılında yüz ceza puanını geçtiği için iki aylık süreyle ehliyetine el konulan kişi sayısı yirmi bir bin olurken, drift atan beş bin sekiz yüz yetmiş iki, kırmızı ışıkta geçen üç yüz yirmi üç ve usulsüz çakar kullanan iki yüz yetmiş üç sürücünün de ehliyetine el konuldu.